Arkadaşlar biliyorsunuz Amazon'da satacağımız ürünlerin üretimi bitti. Fakat biz Etsy'ye de girmeye karar verdikten sonra ek biraz daha ürün ürettirmeye karar verdik. Şimdi onlarla alakalı Kuksacı'nın yanına gidiyoruz. Biraz baskı yapalım, ürünlerimizi bitirtelim ve gönderelim. Son aşamaya geldik sayılır. Manisa'nın Soma ilçesinden Balıkesir'in Savaştepe ilçesine geçiyoruz. Atölye Savaştepe ilçesinde. Bir yirmi yirmi beş kilometre kadar bir yolumuz var. Atölyede görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik şimdi biz atölyeye. Bakalım ne durumda. Atölye çalışıyor. Bunlar bizim ayaklar. İçinden kablo geçecek. Bazı ürünler böyle defolu. Mesela şurada baskı defosu var. Sonra şurası patlamış. Tabii el yapımı ürün olduğu için bu tarz defolar olabiliyor. Yani her her bir ürün yüzde yüz birbirine benzemiyor.
Kaplama boncuklarını
Ayakların parlaklığı sağlanıyor. Şu neydi Talat? Şu
Mısır granülü.
mısır granülüymüş bu. Şöyle parlak oluyor ürünler. Eski kanallı yapmıştık biz bunu. Tamam. Bu kablo geçen ayak artık kan böyle setli değil. Şöyle set yok. Değil mi? Direkt böyle. Tamam.
Direkt diyor. Geçmiyor şu an. Bunların çapını büyütüyor. <laughs> Benim deliğin hassas olması lazım. Bol da girmemesi için.
Ha.
Hazırladım onu. Buraya sıkı giriyor bu.
Ha, tamam, süper. İyi usta bulmak zor. O yüzden biz Talat'ı elimizden kaçırmayalım dedik. Pazartesiye sözü aldık. Ürünler pazartesi bizde. Ondan sonra da kargo işine geçiyoruz. Ee, Etsy için de satış yapacağımızdan dolayı ek ürün talebimiz oldu. Ondan dolayı biraz sıkıştırıyoruz şu an ustaları.
P L Akademi on numara.
Adamsın ya.